Belgesel Yayıncılık sunar.
Gaziler Dağı, yürümek, sağlıklı koşunun kıymetini biliyor muyuz? Çok güzel yerlerimiz var ancak bunların değerini bilmiyoruz. Bunların değerini bilenlerden birisi de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İbrahim Karaosmanoğlu. Onun Gebze'de geçirdiği bir gün Gaziler Dağı'ndan başlıyor. Biz de Gaziler Dağı'nda o yürüyüşü takip ediyoruz. Biz böyle yolu buradan gelelim diye şey yaptık ve sizin bir gününüzü özellikle iki bin on üç yılı iki bin on üç on ikinin son günlerini birlikte bir yürüyelim dedik.
Ee, tamam. He,
Bu kadar yoğun iş içerisinde Kocaeli gibi çok büyük bir şehirde görev yapmanıza rağmen bu yürüyüşü hem de dakik olarak nasıl bu zamanı buluyorsunuz?
tamam. O bir disiplin tabii yani ben hem seviyorum hem de halkla beraber bak arkadaşlarla bu yürüyüş olmasa ee, başka nerede buluşacağız yani? Gelin desek bir kahvaltıya gelmez. E, disiplinli olarak çok güzel bir gruplarımız var. Güzel bir arkadaş, dost grubumuz oluşuyor. Her yaştan insanlar, her kesimden insanlarla. E, hem sporumu yapıyorum. Sabah ama e, tabii erken kalkıyorum. Mesela kaçta kalktım bu sabah?
Kaçta kalktınız bu sabah mesela?
Altı buçukta kalktım. İşte e, yani hazırlığımızı yaptık, namazımızı kıldık. E, bir saat önceden yola çıkıyorum ki ben burada sekizde burada oluyorum.
Peki başkanım,
sekizden dokuza kadar yürüyüşümüz sürüyor burada. Yani mutat olarak sekiz yıldır biz burada Gebze'de ve diğer ilçelerde de yürüyoruz bazen.
diğer ilçelerde nasıl? Haftanın diğer günleri mi veya nasıl oluyor bu?
Paylaşıyoruz bazen, atıyorum ayda bir işte Çayırova'ya gidiyoruz. Darıca'ya gidiyoruz.
Ama en çok buraya geliyorsunuz. Biz Gaziler Dağı'nı çok seviyorsunuz zannediyorum.
En çok buraya gidiyoruz. Gaziler Dağı ama çok güzel bir yer. Bunun ağaçlandırmasını ilk önce yapanlardan Allah razı olsun. Ölmüşlerse Allah rahmet eylesin. Ama biz de şimdi tamamlıyoruz. Biraz sahipsizdi burası. Yani iki bin dört iki bin beşte geldiğimiz zaman tabii buralar yoktu. Güzelce ağaçlandırdık, yollarını, yürüyüş yollarını doğal olarak yaptık. E, sularımızı çektik, aydınlatmasını yaptık. Tesisler yaptık. Çok mükemmel, cennet gibi bir yer. Gebze'den en az yüz bin nüfus buraya yürüyerek gelebilir.
O zaman değerli izleyenlerimiz bakın Sayın Başkanım elli kilometre İzmit'ten buraya geliyor. Perşembe sabahları hem de dakik olarak burada yürüyor. Siz Gaziler Dağı'nın acaba kıymetini biliyor musunuz? Biz sizleri buralara gelmediyseniz Devr-i Alem Parkı ile Gaziler Dağı'na götürüyoruz. Belgesel görüntüler çektik. Birlikte Gaziler Dağı'ndayız. Biz başkanımızla söyleşimize devam edelim.
Tem otoyolu ve karayoluyla İstanbul-Ankara ve İstanbul-İzmir arası yolculuk yapanlar Gebze'den geçerler.
Bu yollardan gidenler ne yazık ki biraz iç kısımlarda kalan tarihi ve tabii güzelliklerden habersiz geçip giderler. Ne Darıca Kuş Cenneti'ni, ne Ballı Kayalar Vadisi'ni, ne Osman Hamdi Bey Konağı'nı, ne de Fatih Sultan Mehmet'in otağını göremezler. Tüm bu güzelliklerin olduğunu bilseler, hele şehir merkezindeki bir tarihi zenginlik tablosu Çoban Mustafa Paşa Külliyesi'nin varlığını bilseler, uğramadan, selamlamadan geçemezler. Gebze'nin tümünü görmek istiyorsanız, Gaziler Tepesi'ne çıkıp bakmalısınız. Gerçekten buradan güzel görünüyor şehir. Bu seyre doymak imkansız.
Kendi geçmişlerine, kendi kültürlerine, doğdukları yerlere sahip çıkmayanların yaşadıkları şehre sahip çıkmalarını bekleyemeyiz. İnsanların yaşadıkları şehre sahip çıkmalarının yolu şehrine aidiyet duygusunu geliştirmelerinden geçer.
Evet, ben de bütün Gebzeli hemşerilerimi, Darıcalı kardeşlerimi, Çayırovalı kardeşlerimi, özellikle bu çevrede olanları Gaziler Dağı'nda bir, efendim Çayırova, Kuştepe'de ve Çağdaş Kent'in orada yaptığımız ağaçlandırma sahasındaki yürüyüş yollarımızda iki. Orada da çok mükemmel var. Bir günde devri alemi orada yapalım istersen.
Peki çok güzel olur.
Yazın yapalım onu.
Sayın Say,
Çok güzel bu. Herkesi davet ediyorum.
çok
Yani cennete gelmek istiyorsanız dünya cenneti. E buralarda gelin kardeşim. Buralar, buralar bizim insanlarımız için. Dinlenin. Efendim stresinizi atın. E, yürüyüşünüzü yapın. Pikniğinizi yapın. Her şeye müsait burası. Burası Gebzeliler.
Efendim siz Türk Dünyası Belediyeler Birliği Genel Başkanısınız. Biz Türk Dünyası'nı geziyoruz. Evet. Geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'dan geldik. Kaşgar'dan, Urumçi'den, Kazakistan'dan. Efendim Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı olarak e, neler yaptınız? O hizmetlerinizle ilgili bilgiler alabilir miyiz?
Ya tabii Türk dünyası maalesef arzu ettiğimiz noktada, arzu ettiğimiz gelişmişlikte, kalkınmada, arzu edilen noktada değil. Türk dünyasında yaşayan bütün kardeşlerimiz bu görüşte. Bu Türk dünyasının gelişimi adına tabii hem hükümetimiz bir taraftan gerekli çalışmaları yapıyor, dışişlerimiz yapıyor, Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, parlamenterlerimiz, ama yerelde de bize çok önemli görevler düşüyor. Biz yerel yönetimlerle, yerel yönetimlerin gelişimi, yerel yönetimlerin daha demokratikleşmesi, Verimli hale gelmesi, halkın günlük yaşantısını kolaylaştıran hangi hizmetler var? Hangi sosyal hizmetleri yaparsak vatandaşımız daha mutlu olur? Bunları bütün Türk dünyasıyla paylaşıyoruz. Bizim onlardan aldıklarımız var, onların bizden aldıkları var.
Kaç belediye efendim birliğe bağlı, kaç belediye var?
Şu anda bin elli iki üyemiz var. yirmi dört ülkeden. yirmi dört ülkeden sadece Türk dünyasındaki ülkeler değil, yani Araplardan da var, Balkanlardan var, Rusya'dan var. Dünyanın çok değişik yerlerinde, e, üyelerimiz var.
Tam ismi İpek Yolu Belediyeler Birliği mi yoksa Türk Dünyası mı?
Yok, şu andaki kuruluşundaki ismi Türk Dünyası Belediyeler Birliği. Buna belki bir kelime daha katacağız. Türk Dünyası ve Kardeş Toplumlar, Kardeş Milletler Belediyeler Birliği. E, çünkü Türk olmayan e, şey, unsurlar da var. Yani belediyeler var. E, onları da kapsama adına daha güzel, daha geniş bir şemsiye açmak istiyoruz. Onu da inşallah yönetimimizde belirleyeceğiz.
Efendim isterseniz yine biz yürüyüşümüze devam edelim. Sizi Devr-i Alem Parkı ile Orhonlardan, Altaylardan, Tanrı Dağları'ndan Türk Dünyası'na götürelim. Türk Dünyası belgeseliyle Gaziler Dağı'ndan karşınızdayız.
Binlerce yıllık Türk tarihi ve şanlı zaferlerimizi araştırmak için Orta Asya'ya doğru yola çıkıyoruz. Tarihimizi araştırmaya Anadolu'dan binlerce kilometre uzaklıktaki Moğolistan'da bulunan Orhon abidelerinden başlıyoruz. Bir zamanlar adı Türkistan bölgesi olan Türk yurdu coğrafyasında kültür ve medeniyet tarihimizi araştıracağız.
Dünya coğrafyasındaki kültür ve medeniyet tarihimizin izlerini araştırmak için Anadolu'dan binlerce kilometre uzakta Türk tarihinin adeta milli tapu senedi olan ve Göktürk Devleti Orhon Vadisi, Ötüken ülkesi, Uygurların ve Hun İmparatorluğu'nun kurulduğu Moğolistan'a geldik. Ve Moskova üzerinden geldik. Geçmişte hayal bile edemiyorduk. Saatler sürdü uçak yolculuğumuz. Başkent Ulan Batur'a indikten hemen sonra Tonyuk Anıtı'na geldik. elli beş kilometre mesafede. Ve bu anıt Göktürk Devleti'nin vezirlerinden önemli bir şahsın Tonyuk'un yaptığı ve Çinlilerle verdiği elli yıllık mücadeleyi anlatıyor.
Bu topraklar, Moğolistan toprakları tarihte Türklerin büyük imparatorluklar kurdukları, Hun İmparatorluğu, Göktürk İmparatorluğu, Uygur İmparatorluğu ve bunlar gibi birçok devletler kurdukları topraklardır.
Ve Attila dönemi başladı. Attila adı Avrupa'yı titretti. Seferler düzenledi, imparatorluk sınırlarını genişletti. Ülkenin batı kanadının merkezi Tuna kıyısına, doğu kanadının merkezi Dinyeper Havzası'na ulaştı. elliye yakın kavim ve imparatorluğun çatısı altında dirlik, barış ve düzen içinde yaşadı. Sonra Türk adını ilk kez devletin resmi adı olarak benimseyen Göktürkler tarih sahnesine çıktı. iki yüz yıldan fazla bir süre egemenliklerini sürdürdüler. Sınırları doğuda Kore, batıda Hazar Denizi'ne kadar uzanan geniş bir coğrafyaya yayıldılar. Çok hızlı hareket edebilen süvariler Göktürkleri zaferden zafere koşturdu. Göktürklerle ilk defa millet olma bilinci yerleşti. Kültür ve medeniyette yüksek bir düzeye ulaştılar. Göktürkler Orhun abidelerini diktiler. Bilgelikle yönettiler devleti. Türk milleti bahtiyar oldu. Bütün Türk devletlerinde olduğu gibi ne zaman ki bilgisiz, tecrübesiz kağanlar tahta oturdu, onların kötü idaresi ve dış güçlerin hileleri yüzünden zengin ülkelerini yitirdiler.
Cihanı tutan güçlerini kaybettiler.
Değerli izleyenlerimiz, Göktürklerin anıt mezarlarının bulunduğu yere geldik. Burası Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur'a çok yakın bir mesafede. Gördüğünüz gibi anıt mezar diyor ve işareti gösteriyor. Şurası ve başka yaban hayatları ile ilgili de e, işaretler var. Ve biz şimdi e, buradan biletlerimizi alarak hemen bu bölgedeki Göktürklere ait anıt mezarlığa veya balbal e, taşlarını, anıtlarını görmeye gideceğiz.
Türkler, çok eski çağlardan beri Orta Asya'daki ana yurdundan farklı yönlere dalga dalga yayılarak büyük devletler kurmuş, dünya kültür ve medeniyetinin gelişmesine önderlik etmiş şanlı bir millet. Dünyanın en köklü devletlerini, en büyük medeniyetlerini kurmuş bir millet. Geçmişi milattan önce altı bin yıllarına uzanıyor. sekiz bin yıllık tarihiyle farklı coğrafyalarda, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında yüz on altı devlet, on altı imparatorluk kurmuş. Binbir güçlükle mücadele ederek ayakta kalmayı başarmış bir millet. Kimi zaman Hunlar, Göktürkler, Uygurlar adıyla dünya tarihinde söz söyledi. Kimi zaman da Oğuzlar, Selçuklular, Osmanlılar adıyla tarihini zaferlerle taçlandırarak büyük bir gayenin, adaletin ve hoşgörünün destanını yazdılar.
Evet, birçok yerden ziyaretçi geliyor ama Türkiye'den ilk kez bir grup halinde ve hiçbir devlet desteği olmadan aralarında profesörlerin bulunduğu, iş adamlarının, gazetecilerinin bulunduğu ilk kez kalabalık bir Türkiye grubu Orhon Vadisi'ndeki Orhon Müzesi'ni ziyaret ediyor. Ve Türk Dünyası hakikaten çok güzel başkanım.
Evet. Bekleriz, bir gün beraber gidelim inşallah.
İnşallah. Efendim e, yürüyüşün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Bir gün beraber kahvaltı yapalım.
Ee, sizden siyaset yok. iki bin on iki yılının nasıl bir değerlendirirsiniz? iki bin on üçten umutlarınız neler? Söz sizin.
iki bin on iki yılımızı Allah'a şükür kazasız, dertsiz, belasız çok verimli hizmetler yaparak değerlendirdik. Gerek altyapı, gerek çevre, Ee, mesela denizimiz, İzmit Körfezimiz pırıl pırıl bir hale geldi. Artık Gebze'den, artık Gebze sahillerinden, Darıca sahillerinden kardeşlerimiz, hemşehrilerimiz denize rahat rahat girebilecekler. Arıtma tesislerimizi bitirdik. Her e, kış mevsiminde müthiş bir ağaçlandırma çalışmaları yapıyoruz. Kavşaklar yapıyoruz, köprüler yapıyoruz. Ulaşımı, insanların hayatını kolaylaştırıcı.
Hedefe ulaştınız mı Sayın Başkanım iki bin on iki?
Bunları tabii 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 ne demek? Fazlasıyla, ama hayat devam ediyor. İhtiyaçlar bitmez. Devam edecek. Fakat bizim standardımız, hayat standardımız e, yükseliyor. Ve Kocaeli bu anlamda gelişiyor. Ve insanlar da bu yapılan hizmetlerden ve gelişimden büyük ölçüde mutlu, memnun.
Efendim sizleri bir Kocaeli'ye götürelim değerli izleyenlerimiz. Türkiye'nin en küçük ili ama büyük şehirde model olarak kabul edilen Kocaeli belgeseliyle, Devr-i Alem farkı ile Kocaeli'deyiz. Kocaeli belgeseliyle karşınızdayız.
Dalları filizlerle bezeli yaşlı bir çınarım. Marmara'da ışıl ışıl parlayan yıldızım ben. Her gün yeniden doğuyorum. Geçmişim tüm kültürleri kucaklar. Doğu batı arasında bir köprüyüm ben. Göç yoluyum. Göçmenlerin yurt yuva kurduğu yerim. Depremlerin ve savaşların küllerinden doğuyorum. Astakos'um, Nikomedya'yım, İznikomid'im. İpek yollarının birleşme noktasıyım. Selçukluyum. Osmanlı'nın ilk sancak merkeziyim. on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk'ün İzmit basın toplantısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun dünyaya duyurulduğu yerim. Fatih'in otağı, Osman Hamdi'nin tarih kokan konağı, Anibal'ın diyarıyım ben. Adım ne olursa olsun binlerce yılın kültürlerinin birikimiyim. Ben Kocaeli'yim.
Sayın Başkanımız acaba iki bin on dört Mart'ında başkan adayı olacak mı? En son soru bu. Mikrofon sizin, neler mi? Hangi mesaj verirsiniz?
Ya şimdi tabii aday olup olmama bizim yani sağlığımız yerinde. Ve vatandaşın memnuniyeti iyi. E tabii buna karar verecek doğrudan doğruya biz değiliz ama ben bana e, kalırsa kararım, ben aday olmayı arzu ediyorum, istiyorum. Hizmet etmeye devam et, e, etmek istiyorum. Artık karar mercileri, gerekli kararı teşkilatlarımız, başbakanımız verdiği zaman yola devam edeceğiz.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun efendim.
Tamam.
iki bin on ikinin anısı Gebze bölgesiyle ilgili çalışmalar şöyle Gebze'de ortaya çıkarsa.
Çok teşekkür ederim. Evet. Ha.
Evet, iki bin on iki ve Yürüyüş Gaziler Dağı'nın Gebze'nin hediyesi Sayın Başkanımıza. Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
iki bin on üç yılının Hepimiz için hayırlı olmasını, bereketli olmasını, sağlık, mutluluk, başarılarla dolu olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Çalışmalarınızdan dolayı da size tebrik ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bize, sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Gaziler Dağı'nın kıymetini bilmek. Biz bilmiyoruz ama bilenler var. Yoğun işine rağmen yürüyüş yapan Sayın Başkanım. Söz sizin.
Evet. Tabii Gaziler Dağı Gebze için bir kazanım. Gebze'nin akciğeri. Ciddi dokuz yüz elli bin metrekare olan bir alan. Görmüş olduğunuz gibi yeşil güzel bir ortam ve Mutlu Kent'in, Gaziler Mahallesi'nin, Mevlana Mahallesi'nin ve Arapçeşme Mahallesi'nin alanında kalan güzel bir çamlık. Netice itibariyle biz her perşembe günü sabahleyin Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, teşkilatlarımız halka açık olarak burada yürüyüş yapıyoruz. Biz bunu yedi yıldır yapıyoruz. yedi yıldır bu yürüyüşler neticesinde şu anda komşular da burada oturan malik sahipleri de burada yürümeye başladılar. Netice itibariyle burası bir canlandı, canlılık kazandı. Şu anda biz perşembe günleri yürüsek de haftanın yedi günü yürüyüş yapan, her saatinde yürüyüş yapan burada Gebze hemşehrilerimize rastlamak mümkün. Bu önemli. İnsanın hayattaki şeyi var. Spor ve müzik insanın bedensel ve zihinsel enerjisini boşaltabileceği, rahatlayabileceği ortamlar. Böyle güzel havanın, oksijenin bol olduğu çamlık ortamlar. Musiki bir taraftan, yeşillik bir taraftan insanın günlük hayatında motive olmasında, yaşam savaşını vermesinde, iş hayatında başarılı olmasını sağlayan etkenlerden birisi. Bununla beraber sağlıklı yaşamında gerekli olduğu bu yürüyüşler önemli. İnsanın daha sağlıklı, zinde olması için bu yürüyüşleri yapmasını tavsiye ediyoruz. Bütün Gebze hemşehrilerimize her perşembe veya her gün, her sabah, her vakit burada bekliyoruz inşallah.
Evet. Bakın siz gelmediyseniz biz Gaziler Dağı'na götürüyoruz sizi. Ne kadar muhteşem görüntüler var. Birlikte Gaziler Dağı'ndayız. Evet, bir kahvaltı masasında kahvaltı sohbeti, hatta basın toplantısı değil, basın sohbeti değil, dostane Gaziler Dağı'nda bir kahvaltı. Her şey var masada. Envai çeşit, hepsi de organik. Şöyle mikrofonumuzu da şuraya koyalım. Değerli Gebze Belediye Başkanımızla birlikte Sayın Büyükşehir Başkanımız, dostlarımız, Gaziler Dağı'ndayız.
Kocaeli, bir yanda kumsallarıyla denizi, bir yanda Samanlı Dağları'ndaki yaylaları, bir yanda Sapanca Gölü, öbür yanda İzmit Körfezi'nin sahilleri. Karamürsel'in sepeti, Kandıra'nın yoğurdu, Hereke'nin halısı, Körfez'in kirazı, Gebze'nin üzümü, kısacası misafirperver sıcak insanıyla Kocaeli, yeşiliyle, deniziyle, mavisiyle bir başka güzel. Kocaeli'yi tanımak, bilmek, hissetmek ve yaşamakla anlaşılır. Kocaeli üzerinden bir güneş daha batıyor. Kocaeli'de birçok medeniyetler kuruldu. Birçok millete ev sahipliği yaptı. Biz Kocaeli'de bir medeniyetin belgeselini çekiyoruz. Kocaeli bir anlamda bizim de geleceğimiz. Ona sahip çıkmak vefa borcumuz.
Kocaeli'nin birbirinden güzel ilçeleri geçmişten emanet alıp gelecek nesillere bırakacağımız en büyük mirastır. Kocaeli'ye sahip çıkarak geleceğimizi de kurtaralım. Kocaeli bizim geleceğimiz ve her şeyimizdir.
Belgesel Yayıncılık sundu.
Belgesel Yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Belgesel Yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Belgesel yayıncılıkta eser ve hizmetlerinizi C D yaptırıp ebedileştirin. Adres: Belgesel Yayıncılık, telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz, Gebze, Kocaeli.
Belgesel Yayıncılık sundu.
Cebeli Tarık Boğazı'ndayız. Azerbaycan'ın başkenti Adriyatik sahillerinde Arnavutluk'tayız. Şimdiki durağımız da Kudüs. Peygamber Efendimiz'e ilk vahyin nazil olduğu Nur Dağı'ndayız. Ve Çin Seddi'ndeyiz. Bosna Hersek'in başkenti Sarajevo.
Belgesel Yayıncılık, yirmi beş yıldır belgeselleriyle kültür ve medeniyet tarihimizin hizmetinde.
Burası Hong Kong. İstiklal Marşı şairimiz.
Araştırmacı gazeteci İsmail Kahraman yönetiminde güçlü yapım kadrosu ve ilkeli hizmet anlayışıyla dünya coğrafyasındaki kültür ve medeniyet tarihimizi belgeselleştiriyor. Belgesel yayıncılığın eserleri uluslararası, ulusal, bölgesel ve yerel televizyon kanallarında izleyici ile buluşuyor. Belgesel Yayıncılık, Avrasya Yayıncılar Birliği üyesidir. Çeyrek asırlık bir tecrübeyi bugünlere taşıyan belgesel yayıncılık, gelecek nesillere tarih bilincini aşılayarak kültür hizmeti sunmaya devam ediyor. Belgesel yayıncılık, kubbede hoş sada bırakmak için.